Bu taraf Altınyaka Gödene'ye Kumluca tarafından giriş. Kumluca'dan gelirken bu şekilde giriyoruz. Bu hemen şimdi sol tarafta Pınargözü denilen piknik yeri var. Orayı inceleyeceğiz. Esas suyun gözü burada. Şimdi onu göreceğiz. Eşsiz bir su, buz gibi ve kaliteli, hiç arıtmaya gerek olmadan son derece güzel bir su. Altınyaka, Gödene, Pınargözü. Bu hemen girişten sola dönüyoruz. Zaten göreceksiniz. Bir mesire yeri. Halka açık. Buradan iniyoruz. İşte buraya hayat veren bu buz gibi su. Pınargözü. Tertemiz. Kayaların dibinden her yerden su fışkırıyor. Tabi bu sene biraz azalmış. Burası dolu akıyordu. Bu kısım bakın aşağı doğru seviye inmiş biraz. Biliyorsunuz genelde bir kuraklık var ülkemizde ve dünyada. Onun için bu sularımızın değerini bilelim. İsraf etmeyelim efendim. Piknik yerinde bu şekilde piknik masaları var. Bayram sonu olmasına rağmen çok fazla bir kirlilik göremedik. O da güzel. Demek ki bakım yapılıyor. Kullananlar da şuurlanmış, bilinçlenmiş. Onun için tebrik, teşekkür ediyoruz. Hem bu kullananlara bu Pınargözü'nü, güzel yaylayı hem de bakımını yapanlara. Sanırım Kumluca Belediyesi ve Altınyaka Muhtarlığı bakıyordur. Teşekkür ediyoruz. Bu Allah'ın lütfettiği değeri, güzelliği korumalıyız. Gelecek kuşaklara aktarmalıyız. Tertemiz. Değirmenlik su akıyor sayın seyirciler.
Bu su gerçekten hem buz gibi hem de tanıdığımız bütün menba sularından çok daha kaliteli. Gerçekten harika. Altınyaka, Gödene, Pınargözü piknik yeri ve kaynak suyu. Buradan araçlar için de park yeri var. Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızın değerini bilelim. İsraf etmeyelim.